Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Gelin yapalım.
Evet.
İki burası burası ya
Evet, Saresu şu an video oyun oynuyor. Biz onu bir kafeye getirdik. Saresu <laughs> eğleniyor.
Ana dans ederek sıkıyorum. Ana dans ederek sıkıyorum.
Aferin. İstersen başka oyuncakları da göster. Tamam mı? Beni çünkü buraya beş dakikalığına aldılar Saresu. Tamam mı? Beni beş dakikalığına aldılar. Hadi başka oyunları da göster.
Arkadaşlar ben de girdim.
Görsünler.
Bunlar ineceğim, bunlar ineceğim.
Evet, Saresu şu an çıldırıyor. Kendinden geçmiş durumda. <laughs> Ama biraz abartma anneciğim.
Arkadaşlar ben bir şey yok.
Evet. Evet, Saresu top havuzuna atladı.
Bak bir tane topu paylaşacağım burada.
Evet. Küçük kızlar da oynuyor.
Gelin.
Oradan kayacak mısın Saresu?
Duyalım mı? Anne bakın.
Hadi kayabilirsin.
Anne sen de gel.
Ben gelemem anneciğim. Bacaklarını kapatıp da kayam annem. Evet, çok güzel. Çok güzel oldu anneciğim. Sareciğim ama kilo. Düzgün dur anne.
Anne ben buradan tırmanacağım.
Başka diğer oyuncakları da tek tek göster istersen anneciğim.
Göstereceğim.
Bak benim dakikam var ama lütfen. Evet, Saresu oradan geçiyor.
Ben
Evet.
Anne gel çabuk.
Geliyorum.
Ben buradan kayacağım. İneceğim. İneceğim.
Evet.
İneceğim. Arkadaşlar.
Kum havuzunu da istersen gösterebilir misin bize?
Evet çıkıyorum. Nerede ineceğim?
Hira, merhaba.
İneceğim. Gel anne.
Tamam, sen gir anneciğim. Sen gir.
Anne, anne korkuyorum.
Evet, gir anneciğim. Girebilirsin, korkma.
Anne, anne ayağım.
Ama kum, ben sana yedek kıyafet getirdim anneciğim.
Anne bak ne oldu?
Sar, Hafsa. Hafsa. Bak, bay bay yap.
Bye bye. Yeter.
Evet, biz karşıya geçelim. Evet.
Ama kumu sıçratma, tamam mı Sare? Bu da ha, Osman. Osman merhaba yap anneciğim, ablacığım. Merhaba anneciğim. Evet. Hafsas.
Kişi yok.
Kamerayı çekiyorum.
Anne merhaba.
Tamam. Geç hadi. Hadi gel.
Ya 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 ya.
Veremem kamerayı. Bedir. Evet, Sarsu geri geldi. Dur. Evet, Sarsu çıkıyor şu an. Sare. Evet, Sare yine zıp zıpa geçiyor galiba. Evet. Evet, Sarsu tekrar zıp zıpa geçti. Eğlenceli mi? Bu yerde çok güzel değil mi Saresu? <laughs> Sarsu çıldırıyor. Evet, arkadaşı da geldi. Ama şu an video çekiyorum. Osman merhaba de.
Bekle bekle kardeşim bekle.
Evet. Evet, Sarsu'nun kardeşi de geldi, Hafsa. Evet, çok güzel. Ay kardeşine dikkat et Saresu. Bence kardeşini elini tutup da zıplayabilirsin. Hadi bir, iki, üç.
Anne.
Tamam.
Ya. Hafsa gel. Yok. Ye.
Aa Sare bak gel, orada melodi çalınıyor.
Eke boko.
Yavaş. Evet. Evet, bu çok güzel. Evet. Sare yeni keşfetti galiba bunu, değil mi? Evet. Çocuklar eğleniyor. Evet. Sare. Sare Su. Sare Su. Hadi videomuzu kapatalım anneciğim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bana like like atın. Ve görüşürüz.